Anne fasulyen kaynamış. Biraz pişirmişsin bunu.
Haşladım.
He. Şimdi de pişirmeye mi geçiyor?
Beyaz soğan ya salçayla bir koydum.
Onu kavuracağım. Ondan sonra orada da mı pişecek?
Eti yok, etsiz yapıyorum.
Yanına tavuk pilav yapıyorum. Ondan yap, esas yapıyorum.
Evet, tavuk Haşlıyorum tavuk.
Pilavı ne yapmayı düşünüyorum? Bulgur mu?
Bulgur yapıyorum.
Pirinç mi?
Bilmem. İşçilerime sorayım ben ne pilav istiyor.
He. Ha orada soruver.
Bulgur mu yiyorlar, pirinç mi yiyorlar?
Sor.
Pilavınızı bulgur mu yapayım, pirinç mi yapayım?
Vallahi teyze bizim için hiç fark etmez. Senin kolayına ne geliyorsa onu ye.
Yok. Ne istiyorsan onu yap.
Yerik yani fark etmez.
Bulgur da güzel olur tavuklu.
Tamam. Bulgur yap o zaman.